Burası Narlıdere Yukarı Köy Meydanı. Böyle. Tabii şimdi şu anda boş. Çok güzel. Küçük bir yer, şirin. Alaçatı'ya benziyor ama Alaçatı'nın küçük bir versiyonu. Böyle evler küçük küçük. Böyle. Burası çıkmaz sokak. Burada bir de kedicik var. Böyle küçük bir sokak. Çok güzel. Biz de buraya Funda Hanım'ın yerine misafir geldik.
Evet, aynen orada. Olacak abi işte böyle biçiyoruz, kesiyoruz, yapıyoruz.
Bu kadar güzel bir yer. Bu da Funda Hanım.
Merhaba.
<laughs> Teşekkür ederiz Funda Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Misafirperverliğinize.
Aa, ben de yardımlarınız için teşekkür ederim.
Yarın çok daha güzel şeyler olacak.
Evet, yarın bekliyoruz çekimler için.
Aynen. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ediyorum. Öpüyorum.